How you like that? You gon' like that? Da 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 da.
Hepinize merhaba kardeşim. Bugün sizinle kuzenim karakter yapıyor. Bugün de işte kuzenim karakter yapacağız. Merhaba kuzenim.
Merhaba.
Bir dakika.
<laughs> Oh my god. Oh my god.
Tablet olmuş. Evet, şu an kuzenim yapacak. İlk önce şuradan başlayalım. Nasıl tip? Güzel mi?
<laughs> Hiç güzel değil.
Teşekkürler.
Ve
Tamam. Ama yani çok sesli konuş.
tamam.
Yani yüksek ses.
Şimdi evet.
Sallıyor. <laughs>
<laughs> Şöyle. Ben kim? Evet.
Sana geldi?
Ne oluyor lan?
Bilmem. Neyse yap sen. Ay çok tatlı oldu.
<laughs> Ay, böyle bir şey var hiç görmedim.
Bir dakika. Video hala şey mi? Ha tamam şeymiş. Tamam öyle. <laughs>
<laughs>
Neyse saçma geçelim.
Olsun bari. Tabii.
<laughs> Bu arada kendi karakteriniz var senin. Onu da yapacak mısın?
Hangi karakter?
Ana karakter.
Ne ana karakter?
Yok.
Hiç anlamıyorum.
Tamam.
Ve benim ana karakterim yok ki yaptı. Ben bunu senden unuttum.
<laughs> Hani tabletinden gösterdin ya karakteri. Neyse bak.
Hatırlamıyorum.
Tamam. Evet.
Ha tamam hatırlamıyorum. Ama o anlamıyor. Ne oluyor lan?
Annem de karakterini yaptı.
Anneme mi?
<laughs>
Kızlar sesini!
Bir dakika, bir duruldu mu?
Hayır.
Hayır. Az önce bir şey oldu kaçacak. Yani neyse devam edelim.
Hayır. Hayır.
Ne oluyor?
Ay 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 ay.
<laughs> Ne oluyor ya? Neyse boşver. Aa, çok güzel oluyor.
Bunun her yeri olur. Her yeri ama her yeri.
Tamam.
Tamam.
Bence güzel oluyor. Var benim karakterim. Nasıl?
Kaşı nerede?
Nasıl yani?
Kaş yok.
Aa, kaşı yok.
Var mı? Ama dövecek bile.
Evet. Neyse devam edelim.
Benim karakterimin bitmesine çok az kaldı.
Aa, çok güzel. Kraliçe oldu.
Şimdi şöyle şuraları gidelim.
Aa, isim.
İşim
Adı bu bir karakter olarak. Neyse.
Şey benim. Ne oldu?
Hayır, reklama giriyor.
Hayır.
Sen reklama girmekten kurtuldun.
Hayır var. Dur.
Bir sürü falan çıktı.
Düşme. Aralık şöyle. Ah, burada var. Bunları büyütelim. Bunu da yapalım.
Sen daha mı karakter yaptın?
Tamam. Bu da şunu açalım. Karakterim de
Vay canına. Neye bakıyor acaba?
Uzaktan bir şeye bakıyor.
Yanındayım ben de. Neye bakıyorsun?
<laughs> Boş bir şey.
Şuna bak. Senin şey bu olsun.
Evet. Oh, elimi kırdım.
Aferin.
Ne yapıyorsun?
Kedi seviyorsun.
Bana ne oldu?
Hayır, teşekkür ederim diyor. Ha çok tatlı.
Ya bu arada şey ya bir şey diyeceğim.
Gibi patlatmışsın.
Ben bu arada bunu biliyorum. Videoda konuştum.
Videodayız. Ya!
Ay! Ben bir de kadar.
Tamam. Evet cupcake'lerim, şimdi geldik. Ya videodayız. Evet cupcake'lerim, şimdi yine karakter yapacağız. Bu sefer gacha yapıyoruz.
Ben bunu çok güzel yapıyorum.
Ne yapıyorum? Şu an.
Tamam. Ben de böyle kalsın.
Tamam.
Ya abi. Neyse.
Leon şu an bizi de gösteriyor da.
Evet.
Neyse boşver. Tamam. Çok güzel yapıyorsun. Ne oluyor?
Of, elimi kırdım. Ama iyiyim.
Geberirim.
3, 4.
Çok güzel yapıyorsun.
Ne oldu bak öyle mi?
7, 8, 9, 11.
11.
Yavrular ayrılıp gidiyorlar. Bu da ölüm mesele olsun.
11. 11, 11, 11, 11, 11.
Çok güzel yapıyorsun bu arada.
Teşekkürler.
<laughs> Hiç olmaz. Evet. Kesinlikle şans var.
Ya dur, saçını boyamamışım, benim haberim yok. Niye söylemedin?
Öbürkünü mü yapıyorsun?
Bu başka. Bunun böyle olacak. Hayır. Ne oluyor?
Saat. Saat.
Ay yanlış bir yere gittim. Evet, bunu istiyorlar.
Canı
Konuşsun.
Gösterme. Kavga çıktı.
Yeter. Yeter. Yeter yeter yeter. Oha lan. Ne anladım ben bu videodan?
Çok güzel yapıyorsun.
Hayır. <laughs> O kadar da değil.
Ya. Yap.
Bak öyle bu videoda öyle bir laf söyledim ki. Arkadaşlar bu Leon'un videosuna abone olmayın.
Ben bir yandan da bacını.
Hayır. Yok. Oo.
Çok güzel yapıyorsun bu arada. Aa!
Burada gözlükler nerede?
Ha, göstereyim. Ha, burada.
Uçuyor mu lan bu? <laughs>
Ay çok güzel oldu. Ay çok güzel oldu.
Kafasına koyacaksın şuraya bana.
Bu arada sen nasıl
Bitiyor, çok az kaldı.
tamam.
Beğenme. Abi bak, beğenmeye basmışsın.
Çok güzel olmuş.
İşte.
Evet, aslında olacak. Bir tane beyaz. Evet. Şimdi bunları yapalım. Tamam, çok güzel oldu. Şimdi ten rengi.
Ay sen yayın kullanacağım.
Tamam.
Abi karakterimin adını teneke koydum. Abi. Abi. Karakterimin adını teneke koydum.
Bir şey yapacağım.
Dur bir şey. Arkadaşlara bir şey diyebilir miyim?
Tabii.
Arkadaşlar size bir şey soracağım. Beyaz yiyecek ne vardı? Veya beyaz yiyecek veya beyaz içecek. Abla İlk önce sen sor.
Ne?
Beyaz yiyecek veya beyaz içecek.
Yok. Gibi. Süt var.
Peynir var. Yoğurt var. Beyaz çikolata var.
Evet.
Ve beyaz krema var.